Sulpo'ya bırakmıştı evet. Hemen oradan söylüyor ben kazandım diye.
Bak ne güzel sevinmiştim.
<laughs>
<laughs>
Ben kazandım.
Ulan Sulpo sen nasıl bırak? 35 kill mi almıştın sen ilk maç?
Ben rahat takıldım.
Hmm.
O iki maç 35 kill aldım. Dedim, her türlü alırım.
<laughs> Gasal 15 vura vura geldi kazandı. Karşıda adam.
<laughs> Allah.
Oynuyor muyuz?
Akın abi gel.
Oynadım.
Ay burası sandım oynadım ya ben.
UMP alacağım abi.
Oo neresi? Dayı hemen burada pusuyor merdivende ona göre.
Enemies ahead.
Oynadım. Bak eş zamanlı oynadık bak oynadım. Ölmeyeyim. Ha siz aşağıda değil miydiniz ya?
Akın abi ya aynı şeyi düşündüm.
Tamam.
Help!
Ay cana bir ya. Buraya bak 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 buraya ben
Aa, bakamadım.
bura zannettim var ya.
Burada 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 çok kalabalık.
Abi kitleyim valla kitleyim.
Oğlum bu ne?
O ne tarafa gideceğimi şaşırdım.
Çok fena pingi var adamın. Tamam ikisini de vurdum buradan.
Watch out!
Arkadaki botu vurdum abi. Dayı ne oluyor dayı hemen botu
Önce bir mermi almam lazım.
Kanka bak kestim kestim.
vuracak bak bak.
Mermiyi bile değdirtmedim.
Eee.
Ya dayı bırak vuramazsın zaten. Vuramazdın. Alırdım ben onu. <laughs> Çalamazsın dayım. Eskiden de o eskiden.
Tamam. Tamam. Atış serbest doğru mu?
<laughs> Eskiden de dayıcım.
Tamam. Ben de bu anı bekliyordum.
<laughs> Mermi yok, silah yok. Bu nedir ya? Var mı adam?
Var abi.
Help! Watch out!
Allah Allah senin gibi oyuncuları bir daha başımıza
Pompalıyı bir dolduruyor.
Dayı içerideyim ha. Bekle girme.
Bomba atacağım onlara.
Akın abi 5 dakika yanınızdayım.
yedim yine son ya Allah.
Her yer sisli ya. Oy. Dış tarafta dayı.
Lan başkası geldi. Lan ne vurdun bunu?
Tamam ben de bunu vurdum.
Akın burada taraftan gel.
Gel lan buraya gel.
Aha. Oh, Fikom geldi.
Oy.
Uy. Adam.
Ne yaptın dayı?
Kanka şu herif beni vururken buna bir zıpladım canavarıyla pompalı karşı.
<laughs> Can havliyle. <laughs>
Vallahi canavarıydı. Ne yapayım, arkalamış adam beni.
Ulan ya. <laughs> Refleks mi attın dayı?
Yok. Çok garip bir şey oldu yani.
<laughs>
Refleks kaçtım. Kaçarken adamı canavarıyla vurdum öyle diyeyim yani.
Out! Help!
Ay sağ botmuş dayı.
Help!
Anam bot vurdu beni.
Dayı bot.
Tamam baydım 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 gel. Bot.
<laughs> Dayı.
Bunu da vurdum.
Karşıdaki adamla fight ettim, bot bir tane vurdu.
Vurdunuz mu botu? <laughs> Vurdunuz mu botu dayı?
Sorun şu, beni de bot vurdu galiba.
Botu değil, biz şurada adamla çatışıyorduk.
Hayır la, ikinizi de bot vurmadı.
Watch out!
Hayır, bot vurdu beni ya. Beni de bot vurdu galiba.
Hayır ikinizi de bot. Hayır git bak, ikinizi de bot vurmadı.
Beni bot bayılttı o kesin.
Allah Allah.
Mutantlı beni de bayılttı galiba ya.
Ulan be.
Vurmadı ya ikinizi de. Yanlış hatırlıyorum.
Kanka beni bot baydı. Harbi bot baydı yani.
Adamı ben vurdum da vallahi bilmiyorum.
Bak seni Fester baymış kanka.
Beni mi?
Bot hayatının kilini alacaktı ama kaçırdı be.
Oy iki baygın.
Oy iki baygın, iki baygın.
Gir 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 gir. Yaktım orayı.
Tamam abi çık.
Araba.
Abi aldım lan.
Woo. Fenayım bu ele. Fena asılmışım.
Uuu beyler bir sürü kişi geldi. Bomba çıkmış adam.
Bir tane bacağına yedi pompalıdan.
Bomba yemezsem çok büyük. Ay bir tane yedim.
Bomba geldi.
Of. Oradan kaçtım burada yedim ya.
Allah!
Teksin.
Çok iyisin lan. Çek onu, çek onu, çek onu. Kaldır, kaldır kankacığım. Ulan oradan kaçtım içeriden yedim ya bombayı.
Ay drop shot Charlie.
Ha geldi burada. Gelmedi.
Canım bir.
Geldi.
Bırakma bırakma. Helal lan.
Nasıl bir mermi atamadı lan? Bak çok şaşırıyorum böyle şeylere. Dümdüz sıktı bir tane.
Bir de ters açı.
He bir de ters acı nasıl vuramadı?
<laughs>
Dayı ya. Gittin bota öldün ya. Beni de bot vurmuş baktım şimdi.
<laughs> Oğlum adama sıkıyordum. Adam gitti. Bot bana bir tane attı. Tık.
Ulan dayı ya. Ona da Can abiyle pompalatamadın mı?
Yok bayıldım valla. Diğerini atıyordum Fiko'yu çekmesin diye.
<laughs> Treni çağırıyorum. YouTube niye bug'da bugün beyler?
YouTube neyin bug'da?
Ne bak abi.
İzleyici çıkıp çıkıp duruyor. 2400'den 1300'e düştü.
Kafamızın üstüne
1300'den 2400'e çıkıyor. Bot olarak mı algılıyor?
lan.
Oğlum bu ne yapıyormuş?
Seni Allah
Ne yapıyormuş bu altta?
Çatta çatta çatta.
kahretsin. Aklım gitti.
Bir de çatta pusuyormuş.
Tren gidiyor, tren gidiyor.
Ama gene de kaldırmaya atlamadım yani. Onu inkar etmeyeyim.
Evet ben ondan da.
<laughs> Bu binelim trene, kaldırırız ya Fikret'i.
Ne uyarısı yaptın Akın abi?
YouTube.
Ki acaba?
Sen yaşıyorsun dayıcım ya.
Adam var Akın abi.
Nerede?
Öldüm. Burada.
Watch out!
Altta bir daha var.
Üstte de var, altta da var.
Sağda kulübede, sağda kulübede. Sağ kulübede, sağ kulübede.
Uy ulan. Ne uğraşıyorsun?
I'm recalling a teammate.
Gir içeri. Heh tamam, ben de bunu bekliyordum.
Thanks.
<laughs> Kaçamazsın. Kaçamazsın. Gel buraya. <laughs> Bir tane daha vardı evde ya Sülük.
Vurdum vurdum.
Ondan vurdun.
Akın abi nerede baydın şunu bir çekeyim.
Orada hemen alt katta kanka. Tamam, ben trene gidiyorum. Dayı ne verdi tren bu arada?
Kanka ben daha giremedim ki.
Oğlum. Lan dayı adam var ya.
Kanka ben oyunda değilim ki, nereden bileyim.
Aa. <laughs> Aslan dayım. <laughs> Oyunda değilmiş. Ben de etkinliği lootluyorsun sandım.
Vardır yani. Doğrudur ya.
<laughs>
Vardır yani, doğrudur.
Biz yok demedik ki. <laughs> Beyler gelmeniz lazım ha.
Diyorum abi.
Koşuyorum abi.
Bir kişi var da diğeri nerede bilmiyorum. Oğlum loot'u kaçıracak bu ya.
Uçtu.
Aa kaçırıyor vallahi, loot'u kaçırıyor. Takipteyim.
Biraz vurdum.
Watch out!
Tamam. Kaçıramazsın. Hayır bırak o loot'u. Bırakmam. Vallahi bırakmam dayı, rahat ol. Adama bak ne götürmüş acaba bakayım.
Ne götürecek? P90 çalmıştır.
Oh oh oh. P90'ı çalmış. Bir de saldırı titanı falan çalmış.
AMR var Akın abi burada.
AMR'de mi var?
Aynen gel abi.
Tamam geliyorum.
Ay, geldim.
8'i alıp başka yere atma. Tarlaya atma.
Geldim abi.
Sonra 2 saat 8 arıyorum. Nasıl bugün sende bir şeyler seziyorum ya.
Bak abi burada. Ne gibi abi?
Bir uyanıklık gibi bir ne bileyim yani şey gibi bir şey yani. Bir şey de ne bilmiyorum.
Ne gibi?
<laughs>
Ne gibi uyanıklık abi, ne yap?
Yani şey uyanıklığı böyle. Yalan potansiyelin en yüksek günündeymişsin gibi geliyor bana.
Kim ben mi? Yo.
<laughs> Bizden bir şey mi saklıyorsun oğlum söyle.
Yok be abi.
Bana söylemediğin bir şey mi var?
Yo. Ben bütün yalanları söyledim bugün.
<laughs> Dayı sence de öyle değil mi ya bugün Fikret?
Sana gelene kadar bir şey kalmadı.
<laughs> Omzuma gelen var mı?
Piko'da mı? Yok ya, ne arada ya?
Bir dur bir dur önce bir kurayım.
Ben geldim abi.
Dur!
Biz neyle gideceğiz?
Oğlum öyle bir şey varmış lan. O yemin yeni farkına vardım ha.
Oğlum bak geleni var ya dayı. <laughs> Şunları al başımdan.
Lan Akın abinin dibine git. Akın abinin
Evet tamam
Watch out!
dibine git.
hadi gel hadi gel. Hadi al. Bakalım ne kadar yapacaksınız.
Aha benim gitti. İlk ayaktan yattım ben.
Benimki basınçlı dayı, bunlar bana yetişemez. <laughs> Hadi bakayım.
Oha Barış da açmış bir de.
<laughs> Hadi yetişin bakayım.
Nereye gitti oğlum Akın abi?
<laughs> Basınç var oğlum bizimkinde. Hop. Ne oldu? Almayayım da omuzuma görün.
Abi ben yapmadım bak, Ali yaptı.
Yürüyün gidin lan. <laughs> Dayı koş.
Abi dayı da geldi yapma ya.
Vallahi ben binmeye geldim oğlum da benim
<laughs>
Dayının
arabam var, ihtiyacım yok.
Gel dayım gel, sen bana gel. Boş ver.
tipi gitti.
Niye dayı, ne güzel geçiyoruz işte.
Harbi.
Keloğlan geliyor. Bak bunu ne zaman görsem aklıma Keloğlan geliyor. Bilgecan Dede'nin yaptığı denizaltı.
<laughs>
<laughs>
Uzun duydun mu? Bir şey çağır dedi. <laughs>
Dayı drop'a götüreyim mi seni?
Bakalım mı? Gerek yok ki, her şeyim var ya.
Hadi in de bir vursunlar seni.
Ben böyle bir şey görmedim abi. Ben böyle bir şey görmedim.
MK var ya. Hem loot'u indiriyor hem de almayalım diye her şeyi yapıyor yani orada.
Dayı drop'u kaçırmaya çalıştım da olmadı. <laughs>
Güreş vardı, onlara donuyordu.
Valla.
Adamlar da şikayetçi.
Adam iniyor, adam iniyor.
Aa, adam uçuyor ha. Adamlar uçuyor.
Oo bir sürü kişi, bir sürü kişi.
Adamlar. Yok gidiyorlar mı?
Yo yo buradalar. Yedi biraz. Çok vurdum lan birine.
Lan ben gidiyorum.
Lan zıplayamıyorum, ben de geliyorum.
Help!
Allah.
Marked a location.
Beni de alın.
Ali yetecek mi?
Yeter yeter.
Mecbur aşağı indim.
Yine pompalıyı.
Oho, P90.
Ali'yi vurmanın neye kolay oluyor? Pompalı herhalde ya, yemin ediyorum.
Bitti mi adamlar?
Çocuk direkt mermiyi çekiyor. Bitti abi.
Gördün mü nasıl pompalı yedim? Yani.
Ali rakibim olsaydı direkt 92K çekerdim.
Oo atla atla, arkada fişek var. Atla atla beyler atla. Adam var mıdır? Aha adam var. Vallahi balık yakaladım. Dayı.
Sen biliyor musun Hasan abi?
<laughs>
Balıkesir balığı.
Dayı balık getir, balığı yakaladım bir tane.
Sen biliyor musun?
Ben biliyorum tabii oğlum.
Aa adam bana sıkıyor.
Afiyet olsun efendim. Aha.
Nereden sıkıyor lan bu? Köprü galiba. He, köprüden fişek atmışlar tabii tabii. Bunlar Oy.
Help!
Köprü üstü bu herhalde ya.
2 saniye durmaya gelmiyor. Köprü üstü beyler, şunu bir indirin ya aşağıya. Bence ya. Aynen köprü üstü gördüm.
Kendi kaldırmalar çok işi bozuyor abi.
İn bakayım. Baymışken çekecektin.
Ne Akın abi?
Neyi kanka?
Kendi kaldırmalar işi çok bozdu ya.
Biraz. Köprü üstünde adam, oynayın oynayın.
Nereye oynayacağız abi?
Baygın orada. Adam köprü üstünde, köprüde de fişek var işte.
Alanın da dışı abi ha. Alan da ufacık.
Çekemez misiniz şunu, bak gözüküyor bak.
Enemies ahead!
Ben cam basayım çekeceğim ya.
En azından sağa sola bir yere açalım da.
Dayı gidelim gel dayı gel. Sal bana aracı dayı.
Açarsanız da olur ya, ben şimdi deveyle köprü üstüne çıkacağım zaten. <laughs>
Beyler kaldırıyor ha şu an. Akın tuttu şu an.
Vallahi de.
Valla.
Aa dur çek burada. Dur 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 dur. Dur burada çek dur. Durun çekin beyler. Oğlum dur artık.
Duramadık ki araba uçtu.
Dur dur.
Uçtu yere uçtu.
Akın abi önünde.
Watch out!
Baba nereye çıkmış?
<laughs>
Nasıl yapıyor oğlum o TV'de? Nasıl orada kalabiliyor ya?
Allah yıktılar beni. Oğlum. Tamam biri baygın. Üstünde adam.
Nerede abi?
O da baygın.
Canı bir abi. Helal sana.
Ay. Devemi yıktılar ya.
Ha?
Biri yanımda, onu çektim. Diğeri köprü üstünde baygın. Başka nerede bilmiyorum. Oğlum alanı öldürür. Beyler Gasal alanı öldürür mü?
Burada bir ses. Aha.
Abi öldürür
Aa
Watch out!
öldürür.
buradaymış.
Direkt Akın abi bam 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 gider bak bence.
Vallahi mı?
Evet.
Tam bitti bitti tam bitti bunlar.
Tamam çık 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 çık. Bam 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 diyor.
Araba var, gel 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 gel.
Dayı düzeltin arabayı, ben uçuyorum. Git zaten sahile süreceğim. Alırsınız beni yoldan. Ya da ben titan mı olsam acaba?
Anam ben öldüm abi. Kaçtım.
Deveyle.
Kaçtım ben.
Tamam, kaç saniyesi var devenin?
Uçmayla. En karşı. 35-30 saniyesi var abi.
Tamam. Nerede adamlar?
Marked a location.
Direkt önümde tabii eğimde.
Geldim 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 geldim. Şunun saniyesi bitmeden vuralım burayı. Yatıyor orada.
20 saniye abi ona göre.
<laughs>
Aa bir baygın daha var.
Al abi şunu. Canı bir Akın abi.
Hop.
Soldakine bir tane vursana.
Vurdum vurdum vurdum. Tamam vuracağım vuracağım.
Soldakine vur ha.
Tamam bu gitti.
Şuna da vur abi.
Ona da vuracağım. 10 saniye lan. Kaçma. Bitiyor. Aa vurdum. <laughs>
Oğlum kime sıkıyorsunuz ki anlamıyorum ki yani. Beni yalnız mı zannettiniz?
Adamı ne çiğnedik ya.
Vallahi güzel ezdiniz. Niye Fikret'in önünü tutarsınız ki değil mi? Ve güzel kill var, salın da video çıksın ya vallahi.
Enemies ahead.
Temizinden.
Şurada baydım abi, kendini kaldırıyor.
Oynuyorum, gelsenize.
Kendini kaldırsın abi, elleme.
Burada adam mı vardı?
Şu ağaçta Akın abi.
Tamam tamam oynayacağım.
Enemies ahead.
Kaldırdı abi.
Siyah ağaç değil mi?
Aynen. Şuydu abi.
Enemies ahead.
Oh.
Help!
Lan. Diğerinin de canı yok.
Watch out!
Diğerinin de canı yok. Arka ağaçta biri var. Arka ağaçta biri var.
Marked a location.
İkisine birden sıktım. Yetmedi, mermi yetmedi. Ah be.
Hak abi.
Dayı seni nasıl sıktı ya o? Soldaki nerede ya? Göremedim.
Hemen önünde abi. Bir de en
Ben
Gelsene oynayalım.
sağda.
Gel.
önden yükseleyim, sen vur.
Tamam, bomba yedim dayı, sen de vur bunu. Ona göre.
Yan yana gitmeyin, karbon yanısınız.
Önde dikkat et. Bomba yedim.
Dayı vur.
Ay bu ne, bomba yedim ya.
Haydi yapma be. Canı bir bile değil.
Bir dakika.
Bombala onu. Solu bombalasana hemen. Ne bomba attın ya. Ah.
Helal be.
Tamam, o yanaşır mı?
Yükseliyor.
Watch out!
Geldi. Bırak istersen.
Evet.
Kendini kaldıracak.
Yanma lan. Hayır.
Aha.
Hayır ya.
Yanmıyordun.
Bir tane daha geldi kanka çünkü. Arkama da bomba geldi. Bu neymiş ya? Po. Sende.
Bir daha at aynısından. Sağda.
Kanka canını bas.
Aldın ya.
Canı bir bu arada adam.
Heh. Tamam, biri bir. Heh.
Helal.
Adamsın be. Ne pustun be. <laughs>
Yılan sürüp.
Victory belongs to us.
Pusucunun kralı. <laughs>
<laughs>
I need a weapon.
Beyler bak, beraber oynayalım tamam mı? İki oraya iki oraya değil. Beraber.
Ha gel abi öyle oynayalım.
Oynayan söylesin. Yeleğim yok ama oynarım. Nereye oynuyorsun?
Buraya üstte abi.
Altta adam.
Çek abi şunu, çek çek çek.
Çektim çektim çektim.
Aa adam gelmiş lan. Hayran. Döner.
Bir tane daha var. Bomba yedim gene ya. Bu nasıl bir şey ya?
Dayı bayılma sen hala halleder. Dayı arkaya bak.
Arka geliyor.
Dayı korkma.
Arka geldi, arka geldi. Oha lan.
O Ali onu.
<laughs> Ya bu nasıl bir şans ya?
Cihazları.
Ne?
Görüntüleme cihazları abi.
Oğlum mühendis mi diyorum?
Tekniker.
Yani mühendislik okumak mı zor yoksa biyomedikal mi?
Mühendis. Biyomedikal.
<laughs> Tıp mı, biyomedikal mi?
Abi sonuna kadar biyomedikal. Rafa Silva gibi muhabbet anladın mı?
<laughs>
Biyomedikal abi.
Biyomedikal. Biyomedikal.
Ulan ya. <laughs> Yusuf'tan 5 destekçi hediyesi, eyvallah abicim, çok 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 teşekkür ediyorum. Kesene bereket, sağ olasın.
Şimdi Akın abi. Benim okuduğum meslek lisesindeki en yüksek ortalamayla girilen yer biyomedikaldi. Yani tıp mıp yoktu yani, anladın mı?
Alayım mı arkadaşlar? Alayım mı kalsın mı? Tren gitmeden söyleyin.
Neyi?
Tren gidiyor.
M24'ü de alman lazım.
Dayı ama MG var. Ama
MG M24 yap.
Ha bot geldi galiba.
aldım valla. Kombin kötü oldu ya.
Bak. Bakayım abi. Adam var ya abi kaldı orada.
Watch out!
Viyana'ya buradan selam olsun.
Ay Hayax dedi Ali.
Aha. Zıplattım bunu dayı, zıplattım, rahat ol.
Ay. Ya Hayax dedi.
Arkanda dayı, arkanda.
Tutsana.
Ya çekme silahı ya, bu ne ya?
Abi zıplatma.
Dayı sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Akın abi zıplatma.
Aha.
Zıplatma.
Adamı zıplatıyorum oğlum, dayı çekecek yoksa.
Lan oğlum bu ne ya?
Abi zıplatma.
Dayı Akın abi zıplatma.
Kanka mecbur zıplattım dayı çekmesin diye. Tamam geldim, ben de geldim, sıkıntı yok.
Alttakini baydım.
Helal.
Supo.
Tam bitti. Burada.
Watch out! Watch out!
Burada.
Geldim geldim geldim.
Watch out!
Baygını çek. Baygını çek.
Watch out!
Tamam.
Hangi baygını?
Buraya gel, köşeye gel.
Aa.
Dur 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 dur.
Onlar bot mu lan?
Ya yeter be.
Lan nereye sıkıyor kanka Allah aşkına nereye?
Adam adam onlar, adam adam. Ne bot oğlum?
Duvara sıkıyorlar.
O bir de dayı nasıl çağırıyor ya?
Dayı hemen çağıracağım seni.
Dayı seni çağırmaya geçtim ama.
I'm recalling a teammate.
Ay Supo ne korudum seni be.
Aynen öyle abi şimdi. Yılmaz, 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 Yılmaz.
Thanks.
Ne zıplıyorsun lan? <laughs> Zıplaya zıplaya geçiyor. Beyler onları vururuz. Biri baygın zaten. Allah dinozor geliyor.
Öldüler abi.
Woohoo. Temiz. Ay çok iyiydi be.
Vurdum bir. Canları bire.
Headshot yedi biri.
Dedi.
Help!
Oha.
Lan oğlum gene nasıl düştük buraya?
Ay aradan gördü ya.
Tamam kaldır kaldır, sıkıntı yok. Şokunuz var değil mi?
Sen de beni tut Akın abi.
Dur bence ben oynayayım. Bomba atarlar yoksa.
Dayı direkt beni tut. Hah.
Dayı beni tutman lazım.
Tamam bu da baygın.
Abi ya buraya niye atarsın molotofu ya?
Oğlum bu neresi ya? Hepsini vurdum.
Ha, bana attı molotofu ya.
Lan nasıl abi oldu abi.
Vallahi hepsini vurdum da. Gel. Ah be kocam. Ben kötü mü durdum? Aslında mantıklı durmadım oğlum. Görünüyor muymuş oradan ya?
Abi şu aradan gördüler bak bir de Akın abi bak sola bak aradan bu görüyorlar.
Değil mi? Evet.
Oradan gördüler 3 baygın aldılar.
Ya mantıklı durdum aslında ya. Hiç düşünemedim onu.
Mantıklı durdun da onu düşünemezsin ki.
Vallahi.
Videoyu editlerken Akın abi seninle. Dostkat. Bir olay yeri gördüm. Direkt orayı da koydum. Diyorsun ya 38 para var.
Neyi koydun?
Ben diyorum bende 50 para var. Sen diyorsun bende 38 var.
Ha.
Gidelim şey
<laughs>
<laughs> diye 100 para eder dayı, diyor dayı.
Şey arka plan. <laughs>
<laughs> Direkt koydum onu.
50 ile 31 100 lira.
He, diyor 100 para eder.
Vay be.
58-32 daha nasıl zaten 100 yapmıyor anlamıyorum ya.
Aynen. 58 ha, bende 58 var. Akın abi diyor ki bende 32 var diyor. 100 yapar diyor. Hadi gidelim fişek alalım.
<laughs> Normalde yapmaz mı bu 100 yapması lazım ya.
Vay be Akın abi. Normalde abi 100 lira
120 bile yapar kanka zaman zaman.
Aynen
var.
Ayıp ediyor.
öyle yani. <laughs>
Hani istersen abi 200 lira.
Ben gideyim bir enerji içeceği alayım.
<laughs>
Çok mantıklı yani.
Oy.
Woohoo.
Canım bir abi oyna.
Dayı şey değil mi? Aynen. Bubble tea ve milkshake.
Bubble tea, milkshake, he, cappuccino, assassino.
Çikolatalı değil mi dayı? <laughs> Assassino.
Hiç alakası yok. Direkt Türk kahvesi.
Dayımın içtiği bir tane var. Americano. Sert.
Aa.
Doğru söylüyor bak abi.
Timsah'a ben krokodil olmak için yeşil kıyafet giydim.
<laughs> Oo.
Tamam sonunda.
Ay tavaya çarptı. Ulan şaka mı bu?
Loot aşkı adamı yaşattı.
Yemin ediyorum.
Ama net iki baygın izle.
Onu...
Bitti bitti bitti. Emoji yap.
Müthiş bomba. Tamam geçmiş o. Ay. Ölüyorum.
Allah!
Vurdun mu lan?
Dayım bir AVM oynasın Ali dur ya.
Uçuyor uçuyor.
Son adam, son adam.
Ali'deki abi mi?
Ver dayıma, ver abimi. Dayı dur.
Aa adam uçtu.
Dayıma vermedi mi AVM'yi o?
Bam. Aa dayı sen ne mi vermedin? <laughs>
Dayı alsana.
Bir de tehdit etti. 8x ver yarın 7 yayında gösteririm sana dedi.
<laughs> Limonata içeyim bari ya.
Dayı bombardino krokodilo vuruş atacağım onu izle. Bombardino krokodilo.
Hadi at. Hadi at.
Oo.
Attım. Assassino cappuccino.
<laughs> Dayı ya. Hadi at.
<laughs>
Dayı vuruyordu adam vuramadı hadi at.
Yok yok.
Hadi at göreyim.
Ben aslında çalarken bir iki kere söyledim. Çalıyorum diye söyledim başta.
Dayı kıvılcım atacağım.
Vuramadık. Attık ya lan.
Gelmedi dayı.
Yanlış kişiye mi attık?
Arkadaşlar
Bana atmış, bana atmış dayı kıvılcımı.
siz kazandınız ben kesin kaybederim.
<laughs>
<laughs> Dayının çok uykusu gelmiş. Bana atmış kıvılcım.
Valla.
Dayı
Oğlum <laughs> 11
Vallahi.
yanlış kişidir dayı.
yıldız sana mı gitmiş?
Vallahi.
Ya dayı.
<laughs> 11 yıldız bir de.
<laughs> Ah dayı ah.
Siz kazandınız ben kesin kaybederim.
Kaç kill var lan? 29 40.
Gider.
Ben de 14.
Oğlum bir dakika. 29 38 50 kill var.
23, 33, 35, 50.
Vallahi 50 kill var.
Ya ne 50'si ya.
Yemin ediyorum 50 kill var.
Vallahi 50.
Bakayım.
Evet.
Bu dalga geçe geçe oynadık.
Vallahi dalga geçe geçe oynadık. 50 kill almışız arkadaşlar. Bu ne?
Aa, 14.
Oha.
Bir dakika 14, 12, 26. 15 daha. 41. Harbi lan.
1.
Ay.